Merhaba arkadaşlar, Games Türk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Granny oyunuyla daha karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Karen. Burada Granny yerine daha farklı bir ninemiz olacak. İsmi de Karen'mış. Enteresan. Daha oyun geliştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu oyun bakalım ileride nerelere kadar gelebilecek. Bu oyun da güzele benziyor. Ana menüdeki karakteri falan bayağı beğendim. Ama oyun içerisinde ne vardır ne yoktur bilmiyorum. Oyun kısa sürede bitiyormuş. Şöyle bir mini oyun diyebiliriz arkadaşlar. Daha içi boş. O zaman hazırsanız şöyle bir göz atmaya başlayalım ve yine bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlıca geçiyoruz. Oha, ne kadar hızlı başladık. Aa, burası bizim klasik odamız. Bu arada evin dizaynı orijinal Granny ile aynı. Dışarısı gözükmüyor arkadaşlar. Daha dışarıyı tasarlamamış büyük ihtimalle. Kapılar yok. O bu. Kapılar yoksa adam gördü beni. Alo. O saklanma da yok. Saklanma da Karen. Karen geldi böyle vurdu gitti. Bu arada yakalama animasyonu güzel olmuş. Yani biliyorsunuz bir tane daha Granny remake vardı. Orada böyle garip TV bozulmaları yapıyordu. Bunda daha iyi. Ama oyunda eğilme yok. Zıplama yok. Saklanma yok. Onun dışında ne var oyunda abi? Hiçbir şey yok herhalde. Evin tasarımı aynı bu arada. Granny eviyle aynı. Burada bir şeyler yaşanmış. Ne oldu bilmiyorum. Aha. Anahtar. Kırmızı anahtar buldum. Sakin ol. Karen ner? Aşağı. Abo. Aşağı gidilmiyor. Aşağı gidilmiyor. Aşağı gidilmiyor şimdilik. Ney? Lan Granny'nin sesi geliyor. Ne alaka? No see you. No, ben seni duymuyorum. Peki Allah. Oğlum buradaki ses daha korkunçmuş he. Bu arada anahtar düştü mü yere? Düşme sesi verdi. Anahtar nereye gitti? Anahtar yok. Anahtar geliyor. Geliyor. Oğlum saklanamıyorum ki. Eğilemiyorum. Geldi yine. Oğlum ne saklanabiliyorum, ne eğilebiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ki. Oh my god. Karen, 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 dur konuşabilirim. Bir de var ya beni alıyor böyle götürerek yakalıyor. Şimdi abi anahtarı kaybettik arkadaşlar. No anahtar. Aa, anahtar yerine gelmiş. Beni görmedin. Beni görmedin Karen. Beni görmedin dedim. Beni görmedin dedim. Granny'nin sesini taklit ediyor bir de ya Reis.
50 bin defa yakalanacağım galiba oyunda. Şimdi aşağı gitmenin bir yolunu bulmalıyız arkadaşlar. Aşağı gitmenin yolunu bulamadım şu ana kadar. Bu arada tuvaleti bayağı büyük yapmış. Niye bu kadar büyük bir tuvalet yaptınız ki? Bu kadar büyük yapmasına bence gerek yoktu. Ya şuradan kes abi. Oraya başka oda ekleyebilir. Tuvalet burada. Yine şeyimiz var arkadaşlar. Burada normalde bunlar saklanma dolabı olacak büyük ihtimalle arkadaşlar ama daha henüz bir saklanma mekaniği yok oyunda. Oo. Ama bak Karen'ın, yani yeni Granny'nin animasyonları çok hoş. Bak böyle koyuyor böyle, üf. Hareketlere gel. Bu arada oyunda döşeme sesi de var. O yüzden bastığımız yerlere dikkat etmeliyiz. O bu. Mesela bu ses verdik. Şu anda geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Gördü beni. İşte burada gördü. Aa, oyunda koşma varmış. Nice. Oh, aşağı inebildim. Mutfak. Oha, mutfağa bak. Bir şey değil mi? Gerçekten Granny remake gibi olmuş. Yani grafik bakımından 10 numara 5 yıldız olmuş da çok karanlık. Ama onu yapmamaları çok normal. Bu kadar şey olması. Aşağı Bodrum'a bakalım. Bodrum. Araba yok galiba. Evet. Araba tarafı var mı? Araba yok. Yok. Arabayı yapamamış. Onu sonraki güncellemelerde getirir diye düşünüyorum. Ama şu anlık bir araba yok. Burası ekstradan zaten karanlık. Oyunun bahçe tarafı da yok arkadaşlar. Bahçe yok, şey yok. Hiçbir şey yok abi oyunda. Bunu aç, aç, aç. Açılmıyor ki. Açılmıyor ki. Hocam bu nasıl açılıyor? Hangi tuşla açılıyor? E, F demişti. Bu fener. Oğlum şifre falan da var oyunda. Bu arada Granny orada takılı kaldı. Buzdolabı açma animasyonu var. Çok iyi. <laughs> Ha, buraları da açabiliyorum. Buralarla etkileşime girebiliyorum. Çekiç buldum. Bu ne lan? Aa, Ruyu 1 2 3 de burada. Tamam. Kod da buldum. Bu arada siz de bu oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Belki oyun yapımcısı görür, ona göre oyunu geliştirmeye devam eder. Oyunun bu arada bir geleceği olduğunu düşünüyorum ama çok daha oyunun başında yani. Daha oğlum bu ne? Daha çok şey geliştirmesi lazım. Tamam, kodu alalım. Kod. Granny mesela orada takılı kaldı. Aşağıya gelemiyor reis. Ne baktın Karen? Baksana abi. Vallahi gerçekten tipini beğendim Karen'ın. Bak burada şey var. Buraya kapı koymuş. Ama Granny'nin sesi bence bu karaktere uymamış. Ben onu söyleyeyim.
Daha farklı bir seslendirme eklemesi şart. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence farklı bir şey eklemesi lazım. Bunu da açtım. Abi bu açılmıyor bu. Karen gülme ya. Karen beni bir yakala ya. Ha, bir sürü kapan koymuş. Kapan koyma şeyi de var. Bununla çözülüyor. Tamam, yakalasın. Bilerek yakalandım. Büyük ihtimalle anahtar bug'a mı girdi bilmiyorum. Geliyor. Öbür yaptıklarım sıfırlanmamıştır diye düşünüyorum inşallah. Karen dur ya. Ya bir dur kanka ya. Hemen geliyorsun. Kapan da koymuş. Nedense merdivenden aşağı inemiyorum. Yok, açılmıyor arkadaşlar. Bu işte bir gariplik var. Bu kilit bozulmuş. Granny'nin aynı sesini kopyalamış. Ama reisi değiştirmiş. Granny'nin tipini gerçekten beğendim bu arada. Şakası. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ana menüde çok fazla ayar yok. Nasıl oynanır bölümü var. Nasıl oynanır bölümünde işte hani bir yerden Karen'dan kaç diyor işte. E ile şeyler yapabilirsin. Flashlight'ta şey yapabilirsin falan diyor. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi bir oyunumuz daha var. Hemen ona geçelim. Şimdi ikinci oyundayız arkadaşlar. Bu oyunda ise başka bir Granny bir remake'deyiz. Bu oyunda remake olarak geçiyor. Bakalım bu oyunda ne yenilikler ne değişiklikler var ona göreceğiz. Bu normal Granny temasıyla yapılmış bir oyun. Play tuşuna bastık bakalım. Aa bak burada bayağı bir özellik getirmiş. Bak ekstra kilitler, Nightmare, Slenderman, Slenderman Mom, Grandpa, Grandpa Shotgun, Granny, Granny Dynamite, tamam, Visitor. Hayda, yeni Granny geldi oyuna. Mirror var. Hadi mirror alalım. Ekstrayı açalım. Bunu açtım. Place. Başka Granny ile falan oynayabiliyorum. Ne alaka lan? Halloween Edition'da oynayabiliyoruz arkadaşlar. Christmas versiyonu var. Item Present'lar var. Possible'a kadar çıkıyor. Normalde oynayalım abi. Bu arada Nightmare de var oyunun ama şimdilik gerek yok. Ben bu kadar özellik Oha! Bir sürü challenge var oyunda arkadaşlar. Bak bu çok hoşuma gitti. Bu arada bunların gelmesini istiyorsanız bunlara ayrı bir video çekebiliriz arkadaşlar. Extra options'lar var. Extra options'larda artık daha ne ekleyebiliriz bu oyuna? Şuna yapayım. Başka da bir şey yapmamıza yok arkadaşlar. Yapmamıza gerek yok. Bunlar okey. Oyun hoşuma gitti ha. Bayağı bir yenilik gördüm şu ana kadar. Acaba evin içerisinde bir yenilik var mı? Ben onu merak ediyorum. Yani her şey okey de evin içinde yenilik var mı? Abi bu da Granny'nin kokuşmuş çorapları var. Bu arada Christmas temasını açtım mı görelim diye. Allah! Bir şey diyeceğim. Granny Remake'teki Granny var oyunda. Bak sesi geliyor.
Vallahi sesi geliyor he. Hatta buradan geliyor. Ne oldu algılayamadım. Bu arada diyor ki bu daha test sürümüymüş. Daha final sürümü gelmemiş. Hatalar olabilirmiş. Normal olarak. Bu ses Granny Remake'deki sesle aynı. Şimdi her şey ters olunca bana da bir garip geldi. O oradan tersten açılıyor. Bu tersten açılıyor. Oha, çok komik. Evet. Allah. Slenderna cım. Bak buradan aşağı iniliyor. Normalde oradan değildi. Git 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 abi git git. Ya ben bunun tersini açınca kafam döndü ya. Nereye gideceğim konusunda bir fikrim yok. Buradan döneceğiz değil mi burada? Aynen. Burada bu sefer tersine giriyoruz. Burası niye bu kadar beyaz? Aa, çünkü kar teması var oyunda. Oo. Anlıyorum hocam. Oyuna kar teması gelmiş. Kar key burada. Oha, dışarısı bayağı güzel olmuş. Granny'nin kokuşmuş çorapları etrafta yine. Çevir bakalım. Bak yine havada uçan ip arkadaşlar. Bunu modcular yapamıyor. Bunu sadece developer abimiz yapabiliyor galiba. Böyle gökyüzüne kadar gidebiliyor diyecektim. Ama düzeldi lan. Lafımı geri aldım. Lafımı geri aldım. Araba parçası çıktı yani. O kadar bekledik, araba parçası verdi. Şimdi ekstra yer var mı? Mekan var mı? Onu merak ediyorum. Burada Noel Baba koymuş. Noel Baba diyor. Kardan adam koymuş. O zaman ben bir araba olayını bir açayım arkadaşlar. Onun dışında başka evde bir yenilik var mı onu görelim. Yeni karakter, Granny Remake'deki karakteri bir görelim. Sonrasına bakarız ya. Araba, araba, araba burada. Aha, yeni bir yer var arkadaşlar. Şurada bir şey var. Weapon key çıktı bu arada. Burada yeni bir yer var. Yeni bir şey eklemiş. Burada teker. Araba tekeri var.
Want to play hide and seek?
Oha! Bir şey diyeceğim abi. Araba tekeri niye var oyunda? Onu algılayamadım. Araba tekeri koymuş. Enteresan bir şekilde. Neyse, sorgulama. Şuradan ben buraya giriyorum abi. Daha henüz bir karakter görmedik arkadaşlar. Karşımıza çıkmadılar. Tamam, gidiyorum. Buradan yine kafamız döndü. Tamam, silahımı aldım abim. Şimdi onları düşünsün. Şimdi bir karakter görebilir miyiz artık? Granny Remake'deki karakteri falan. Kimse yok mu? Burada şey var. Slender'ın annesi var. Ha, Granny burada. Granny gel bakayım. İlk bayıltmamızı sende bir gösterelim. Bu bayıldı.
Oo. Hah, Granny remake geliyor. İşte bu. Sen bayılıyor mu lan? Bayılmıyor. Bu bayılmıyor. Yine bozuk plak yakalama animasyonuyla reis geldi. Bu normalde başka oyunda vardı arkadaşlar. Bu oyuna eklemişler. Sesiyle beraber. Bu arada bu bayılmıyor. Testini yaptık. Bu sıkıntı çıkarır bize. Kaçmamız lazım. Ne oluyor lan? Aa! Tüm yemek yerlerinde niye kokuşmuş çorap var? Dede de geliyor arkadan. Aa, orada bir cam. Yeni bir cam. Oğlum yeni yerler, yeni heyecanlar görüyorum. Alo. Abo. Oh no. Peşimdeler abi. Atma o dinamiti. Abi. Kaçmamız lazım. Oradan geleceğim. Buradan, buradan, buradan yürü yürü. Peşimdeler. Bu arada remake çok hoşuma gitti. Ben bu kadar kapsamlı bir remake beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten. Ya bu video iki tane remake'i sizlere göstermek için çekiyorum ama bu remake bayağı iyi çıktı. Öbür remake tabii çok boş bir remake'ti ama bu oyunda bayağı bir şey gördüm. Daha görmediğimiz yerler de var yani. Ben bu oyun hakkında bir video daha çekeceğim. Tabii ki de devamının gelmesini istiyorsanız sizden şöyle bir güzel bir beğeni bekliyorum. 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni gelirse devamını getireceğim. Merak ettiğiniz şeylere de bakacağız. Challenge'lar var mesela. O challenge'lara da bakacağız. Oyunda bayağı bir yenilik var. Mesela bana bir silah lazım. Bana kesinlikle bir silah lazım. Çünkü şurada cam var. O camı kırmamız gerekecek büyük ihtimalle. Ama onu kırabilmem için gerekli bazı eşyalar var işte. Orada bir kapı var lan. Yeni gördüm. Aa! Harbi orada yeni bir kapı var. Arkadaşlar yeni kapı gelmiş. Çabuk hadi hadi dede gir. Yeni kapı var. Yeni kapıya gitmek istiyorum. Bu arada attığım ok nereye gitti? Ayıptır sorması. Şurada bir yerde görmüştüm. Ha, burada. Yine klasik döşeme sesini veriyorum. Ben yeni kapıya gitmek istiyorum. Alo. Ya seni bayıltıyorum da öbürünü bayıltamıyorum ya. Ya o bayılıyor da bu bayılmıyor. Sen anladım senin derdini de ama yani bir iki dakika bir salsam mı ya? Hayır, yine geldi ya. Gene geldi ya. Oğlum çok... Niye böyle enteresan sesler çıkarıyorsun kardeşim? Allah Allah. Bak şöyle ne güzel orijinal Granny. Tertemiz. Üzgünüm Granny, bayıltmam gerekiyordu ama şu senin yeni arkadaşın bayılmıyor ya. Senin yeni arkadaşın niye bayılmıyor ya lan?
Abo uzaya gitti. Ok. Şurada dedeyi bayıltacaktım ben. Niye öyle bir hata yaptım ya? Ne güzel elindeki silahı alacaktık. Ondan sonra gidip camı kıracaktık. Hala yapabilirim. Bu yeni Granny sesleri duyabiliyor mu? Duyabiliyormuş. Duyabiliyor. Ay dede. Dedeyi bayılttım evet. Ay Allah'ım delireceğim. Granny uyanacak ben gidene kadar. Kaç kaç kaç. Yok abi. Silah milah da işlemiyor bu adam arkadaşa. Bu arkadaşa hiçbir şey işlemiyor. Granny dur seninle uğraşamam ya. Aha girdim. Yeni yere girdim. Yeni yere girdim. Ne haber kanka? Bu ne? Aşağı giden bir yol var. Orada lazerli yerler var. Olaylar olaylar. Halı var. Piyano var. Var aman var. Granny de var. Granny'i de patlattık abi. Buraya şey lazım. Hammer lazım arkadaşlar. Buradan girebilmemiz için hammer'a ihtiyacımız var. Yani böyle yeni bir yer koyması benim çok hoşuma gitti bu arada. Şakasız. Mod yapımcısına buradan selamlar olsun. Bu ön inceleme arkadaşlar. Yani şu anda oyunun yani neyi var neyi yok onları görüyoruz. Yenilikleri görüyoruz. Ama benim bayağı hoşuma gitti ya. Kesinlikle bunun devamı gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Mesela ben tekerin neden olduğunu düşünüyorum. Yani teker var oyunda, niye? Oyuna yeni bir araba mı geldi acaba? Oyuna yeni araba gelmiş olabilir. Hammer'ı bulsak yani ufak tefek göstereceğim size de. Yok, Hammer yok abi piyasada. Arkadaş geldi. Ne kanka kafayı böyle sallıyorsun sağa sola. Hayırdır? Sen hayırdır abi? Seni sevmedim, ben gidiyorum. Her şey ters olunca kafam döndü ya. Tabi hammer bulamadık. Kitap bulamadık. Bir şey bulamadık. Yani biz bunda bayağı bir uğraşmamız lazım arkadaşlar. Uğraşacağız yani. Bunda bayağı bir bakacağız abi. Onun dışında ben buradan bir çıkamadım. Tamam. Buradan araba parçası bulduk. Buradan karpuz kestik. Hiçbir şey çıkmadı. Granny'nin kokuşmuş çoraplarını gördük. Başka da bir şey yok. Yani kokuşmuş çorap yiyorlar yılbaşı yemeklerinde. Sebebini bilmiyorum.
Granny geldi, Osmanlı tokatını da attı bize. Tamam. Neyse, bölümü uzun tutmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu modla, bu remake'le alakalı yeni bir şey getireceğim. Başka bir video daha getireceğim. Onun da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 5000 beğeni gelirse hemen anında paylaşacağım bu arada. Kafana, oha kafadan yedi. Granny burnundan vurduk galiba. Kaç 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 kaç. Ya şuraya giremiyoruz abi. Abicim buraya giremiyoruz. Et var orada. Burada başka bir şey görebiliyoruz diyorum ya. Bak aşağıda lazer yeri var. Lazer odası var. Onun dışında başka bir şey göremedim. Yukarı kata bakmadım. Gidemeden vurdular abi. Son hakkı mıydı? Last day. Ha şimdi last day. Abi bir dakika, last day yazmadı. Niye last day yazmadı? Last day yazmadığına göre bir sıkıntı var abi. Ben size söyleyeyim. Şimdi burada bir yenilik var mı? Bu kapı niye açık? Değil. Açık gibi geldi bana. Burada başka bir şey yok. Yok. Buralar aynı arkadaşlar. Burada farklılık göremedim. Yeni oda sadece aşağıda var. Aynen. Yeni oda sadece aşağıda. Gelin bakalım. 6. gün mü var oyunda? Bana böyle geldi. 5 oldu. Bitti mi oyun? Ha bitti. Normal araba game over değil mi? Sanki bir tık ışıklandırma mı var oyunda? Aa evet, oyun arabanın farları yanıyor. Aa dede de arabaya binmiş. Dede dans. Dancık dede. Çup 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 dede. Hadi elle. Oh yeah. Game over. Arkadaşlar bayıldım. Gerçekten bayıldım. İşte böyle farklılıklar, böyle şeyler bekliyoruz abi mod yapımcılarından ya. Neyse arkadaşlar, challenge modları da çok hoşuma gitti. Bunların hepsini dediğim gibi deneyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında işte Granny ile oynama falan var. Bak mesela bak Granny ile bir oynayayım mı? Mesela Granny olarak oynama var oyunda. Ne alaka? Ha, ben Granny'yim. Aa. Ben Granny'yim arkadaş. Aa. Vallahi ben Granny Granny'yi mi dövecek? Aa, Granny Granny'yi dövdü. <laughs> Ne oluyor lan? Şaka mı? Granny Granny'yi dövdü. Ulan yeni Granny'yi de dövesim var. Nerede abi o? Gel la buraya.
Olmuyor. Yakalandık. Granny, yeni Granny eski Granny'yi yakaladı. Ve Spider-Man bile var oyunda. Neyse, bunların hepsini sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. İki oyuna da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Ve iki oyun hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda böyle bir tartışalım. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Devamı için sizden 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geldiği anda direkt anında bu modun devamını getireceğim sizlere. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.